Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Değerli kardeşlerim, bugünkü videomuzda çok önemli bir konuyu sizlerle paylaşacağım. Konumuz toplumumuzda her geçen gün giderek yaygınlaşan hurafeler konusu ve bunlar içerisinde de hurafelerden bir tanesi olan ve içinde bulunduğumuz hicri takvime göre içinde bulunduğumuz Safer ayı hakkındaki hurafelerden kısaca bahsedeceğim. Hurafe, uydurulmuş hikaye ve rivayet, bu hikaye ve rivayetlere aktarana ve benimseme tutumu ve bunların da genellikle dinin bir parçasıymış gibi kabul edilmesidir. Gerçekte dinle ilgisi olmayan, lakin zamanla dinden bir parçaymış gibi inanılan ve toplumdan topluma, kişiden kişiye aktarılarak yayılan, bir süre sonra da sanki inancımızın bir parçasıymış gibi e, maalesef e, içimize kök salan batıl inançlardır. Konuyla ilgili diğer kavramları da size aktardıktan sonra e, Safer ayı hakkındaki hurafelere geçeceğim. Yine hurafe gibi diğer bir kavram da bidat kavramıdır. Bidatler Kur'an-ı Kerim ve sünnette bulunmayan ve ashabça da bilinmeyen, özellikle din esaslarına ilişkin sonradan çıkma kimi ibadet ve davranış biçimleri ve inanca yönelik yorumlardır. Yine bir başka kavramımız İsrailiyat kavramıdır. İsrailiyat da Kur'an-ı Kerim'deki kıssaların yorumu ve benzeri durumlarda ayrıntıya ilişkin bilgi vermiş olmak adına Kitab-ı Mukaddes, özellikle Tevrat ve Tevrat yorumlarından aktarılan bilgiler ehli kitap rivayetleridir. Bu tefsir alimlerince iki kısma ayrılmış. Kur'an-ı Kerim'e ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetine uygun olanlar ve konuya açıklık getirebilmesi açısından faydalanılabileceğimiz e, kısım, yani bu İsrailiyat rivayetleridir. Diğeri de İslam'a ters olan, geçmişteki ehli kitaptan olduğu e, iddia edilen, e, gerçekte e, bozulmuş halinde yer alan ve bizim dinimize de girmiş olan e, ve dinimizin özüne de aykırı olan İsrailiyat rivayetleridir. Bunlar kabul edilemez. Diğer bir kavramımız da batıl inançlar. Dinde kesinlikle yeri olmayan fakat günlük hayatta dinin bir parçasıymış gibi gösterilen ve gerçekte din dışı olan, hatta dinin özüne ters düşen kimi inanç ve davranış biçimleri de batıl inançlardır. Bir başka kavram da esatir kavramıdır. Esatir eski batıl dinlerin inanç ve yorumlarından olup da halkın arasında sürüp giderken Müslümanlaşma sırasında Müslümanlaştırılarak dine katılan mitolojik hikaye ve efsanelerden oluşur. Yani hakikatte gerçekte bir ilgisi olmayan efsanevi bilgilerdir. Hurafelerden bir tanesi dedik değerli kardeşlerim, Safer ayı hakkındaki hurafelerdir. Hurafeler çok, bunu diğer videolarımızda inşallah yeri geldikçe paylaşacağız. Ama güncel bir konu olduğu için bize de çokça sorulan sorulardan biri olduğundan dolayı ve e, maalesef e, her yıl Safer ayında gündeme gelen ve çokça tartışılan bir konu olduğu için bugün bugünkü e, videomuzda sadece e, Safer ayı hakkındaki hurafelerden bahsedeceğim. E, Safer ayı hakkında toplumumuzda yaygın olan görüş, Safer ayının bela ayı olduğu, musibet ayı olduğu, bu ayda gerçekleştirilen e, nikahların huzursuzlukla sonuçlanacağı, yine e, bu aydaki işlerin e, sonucunun e, problemli olacağı, e, sürekli işlerimizin ters gideceği gibi e, gerçekte dinde yeri olmayan e, hurafelerden oluşuyor maalesef. E, böyle bir şey kesinlikle ne Kur'an-ı Kerim'de ne Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın örnek hayatında e, bu ayın bela ayı olduğuna dair, musibet ayı olduğuna dair hiçbir şekilde bilgi yer almamaktadır. Hatta Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın e, hadislerinden iki tanesinde, ki bu hadisler e, sahih hadis kaynakları diye İslam'da e, önemli bir yeri olan e, Sahih-i Buhari ve Sahih-i Müslim'de geçen hadislerdir. E, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam e, bu ayın böyle bir ay olmadığını, uğursuzluk diye bir şey olmadığını ifade buyurmuşlardır. İlgili hadisleri ben yerinden size aktarayım. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam e, konuyla ilgili Buhari'de geçen hadis-i şerifinde şöyle buyuruyor. İslam'da teşevvüm yoktur.
Teşevüm yani e, uğursuz sayma, kötüye yorma diye bir şey yoktur. En iyisi tefeül yani iyiye yorma vardır buyuruyor. Yine Safer ayının e, isminin de geçtiği Müslim'de geçen bir hadisi şeriflerinde ise şöyle buyuruyor. Eşyada uğursuzluk yoktur. Safer ayında uğursuzluk yoktur. Baykuşun ötmesinde de bir uğursuzluk yoktur buyuruyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Safer ayı hakkında Diyanet İşleri Başkanlığımızın Din İşleri Yüksek Kurulu'nun e, bu konudaki görüşleri de e, bu şekildedir. Yani Safer ayının musibet ve bela ayı olmadığına dairdir. Yine bu aya dair e, duaların olduğuna yönelik e, yaygın anlayışlar da var. E, bu ay uğursuzluk ayı olmadığına göre, bu ay belasızlık ayı, yani böyle bir şeyin söz konusu olmadığına göre bu aya ait hususi bir dua da yoktur. Yani e, Kur'an-ı Kerim'de geçen, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hadis-i şeriflerinde geçen dualar her daim yapılabilir. Sadece bu ayda yapılmaz. Bu aya dair özellikle bir rivayet yoktur değerli kardeşlerim. Ee, İnşallah bugünkü videoda sizlere önemli bir konuyu paylaştım. Diğer videolarda görüşmek dileğiyle Allah'a emanet olun. E, videomuzu beğendiyseniz ve istifadeli bulduysanız e, sizler de sevdiklerinizle paylaşarak e, konu hakkında bilgilenmelerine vesile olun. Ve inşallah YouTube kanalımıza abone olup e, yorum yapmayı, beğenmeyi ve bize destek olmayı da unutmayın. Allah'a emanet olun.